Hale Hanım lütfen.
Dur, dur, dur bir dakika Aliço, dur.
Seninle konuşup çıkacağım çünkü. Sana yakın zaten, yetişirsin.
Benim nerede olduğumu nereden bildi?
Gidelim, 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 gidelim buradan. İyi değil, iyi değil, iyi değil burası, burası iyi değil, iyi değil, iyi değil. Lütfen, lütfen Hale Hanım. Lütfen gidelim, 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 gidelim. İyi değil burası, iyi değil, iyi değil. Gidelim buradan lütfen.
Aliço.
Olmaz! Olmaz! Olmaz, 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 olmaz! Hale, Hale, Hale Hanım, Hale Hanım lütfen, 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 lütfen. Gelme, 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 gelme komutanım, gelme, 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 gelme. Aliço, Aliço anlaşılmadı, Hale, Hale anlaşılmadı, gelme, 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 tuzak, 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 gelme, gelme, gitme. Hale, Hale!
Beyefendi tamam.
Yamaç'cığım, canım. Varmadın mı daha?
Kıza dokunma. Kızın bir günahı yok. Kıza dokunma.
Ha, daha varmadın. Vardığında eserine daha yakından bir bak. Bak seni uyarıyorum. Benimle uğraşmaya devam edersen sıra daha yakınındakilere gelecek. Bilmiş ol.
Hayır, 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 hayır Aliço. Hayır. Olmasın, olmasın.
Benim küçük Sen bana neler yaptın? Böldün parça parça. Onlar bilmez, onlar bilmez, bakarlar yüzüme. Sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Kırdın defalarca. Onlar bilmez, onlar bilmez, vururlar yüzüme. Sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim, ben sana neler yaptım? Kızdım sayfalarca. Onlar bilmez, onlar bilmez, yakarlar canımı. Sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim,
Sanki yalanmış gibi,
benim küçük sevgilim,
sanki masalmış gibi,
benim küçük sevgilim,
sanki yalanmış gibi.
benim küçük sevgilim.
Ha.